Ağlayacaksan oynamayalım. Zaç.
A few moments later.
T H R 10 Y. Geldi. Bir saniye. <clears throat>
Alo.
Alo. Alo.
Alo.
Alo.
Efendim.
Kız mısınız?
Kız mısınız ne ya?
Bilmiyorum, bir sesin öyle geldi de.
Evet kızım.
Kız mısın?
Evet.
Oğlum niye yazıyorsun konuşurken?
Ne bileyim.
Harbi kız mısın anlamadım moruk.
User disconnected from your channel.
Sen traversli misin sen moruk? Sen nesin sen? Anlamadım ben seni. Sen demin bayan değil miydin?
Vallahi ya tam gay.
<laughs> Yayında bile montaj yapan ogün. Arkadaşlar normalde yok traversliymiş yok trafodureymiş hiç umurumda değil canıma millet ne oluyorsa olsun. Ama bana oyunda ettiği küfürlerden hak vereceksiniz şu yaptığıma. Ya normalde dalga geçmem ama bak sesi soluğu kesildi bak bana oyunda davranışına bak. Şimdi odaya geldi ya, o davranışını gördünüz zaten. Alo. Neyse iyi seyirler abi. Şu an sesimi duyuyorsan da şu oyuna geçmeden moruk bir like atalım. Bu videoya bir 15.000 like eden bir video. Gerçekten <laughs> efsane oldu. Şimdiden iyi seyirler. Bir beğenin lan. Selam arkadaşlar. Ben ogün bugün ormanda Master Yi oynayacağım abi. Karşı ormancıya takılacağım. Bayağı bir takılacağım. Bakalım durum şartları nasıl olacak? Başımıza neler gelecek? Onun dışında sen bu videoyu izlerken Twitch'te biz çok eğleniyoruz. Videodan sonra tekrar hatırlatacağım. Yoruma sabitlemişimdir. Gelirsen çok mutlu olurum. Hasta la vista baby.
Oho.
Atlayacağım mı lan sen?
Faşırt faşırt.
Pasifini alayım. Bari pasifini alaydım ya.
Sen bayanlardan mı hoşlanıyorsun pasif?
Kardeşim, arkadan vurdun mu önden böyle sallanacak.
Şimdi moruk ne yapar, bu base'e gidiyor gibi geldi bana. Ama ne yapsak ya? Tam base'e gittiğini varsayalım. Alttaki Empire'ye gitmeyeceğim. Mavisine git ogün. Evet. Mantıklı çünkü daha mavisini almamıştı. Base attı desek şimdi mavisine gelmiştir Furcan'la. Toptaki adam tek başına taşıyacak zaten mavi.
İbnenin çocuğuna bak.
Benim ürün var. Mavi de ona vuruyor. Öl artık la. Mavi vur, pasiflere vur şimdi mavi. Mavi bana değil, pasiflere, pasiflere aşkım. Adam doğup beni kesmesin lan.
Niye zıplıyorsun lan?
Ölüsünü dirisini kestik moruk adamın. Flash'ı da yok. Vallahi çok güzel kestik. Bot bu bize geliyor. Geliyor mu? Yok, gelmiyor adamlar. Bunun şeyini de çaldık. Gromp'unu da çalacağım ki en önemli şey artık ormanda abi. Çok güzel X veriyor.
Bana bir daha küfür eder misin?
Çok vurdurma, yamulmuşsun, dik dur.
Görmüyormuşum ayağına atsaydın ya. He? Atla bakayım. Tüm ormanını dönüyoruz adamın. Gelen giden yok bize. Bir Jace geliyor şu an. Gelir mi? Bir Jace base attı orada, gördün mü?
Sen nasıl arkadaşsın lan? Sana arkamızı nasıl döneceğiz ya?
Q'yu bekletiyorum. Birazdan atacağım.
Sen nereden gelmişsin buraya?
Bu adamın burada ne işi var keke? Allah aşkına. Neyse. Biz ne alacaktık? Kraker.
Balık krakeri mi nedir?
Bir de ayakkabı çekelim. Saldırı hızına yöneleceğiz. Bir tane de pot aldım. Böyle master yüzünden sevmiyorum. Ne alaka lan? Ha bu arada çok mu master alıyorlarmış? Kardeşim gel buraya. Bırak onu.
Burayı terk et. Canımı yakacaklar, canını yakarım. Vallahi evime kadar seni a**ıma doğurdu.
Jace bana geliyor olabilir.
Run.
Ölmem ama ya.
Amına koydum pıttıkları.
Vay salaklar vay. O adamlar benim kırmızıya gelmez. Jax. Zak. Geliyorum kanka. Nobu diyor. Kaçmaya başladım ya. Kanka tutsanıza şunu. Şu adam nereye atlar? Gel. Gel babana.
Ananı imdat.
<laughs> Gene geberttik lan. Tut abicim onu. Bak bak kaçmıyordu, arkasında ben varım. Tutamıyoruz, çok yavaşlattı. Aha alet bastı biri. Kim lan o alet alan Yasuo'ymuş.
Millet deliye hasret, biraz muhabbet, biz akıllıya hasretiz. Bak.
Öldük. Aha. Tamam, hasarını yemedik. Beyler alırız bunları. Alır mıyız? Alırız alırız.
Aldık galiba.
Alırız lan. Allah alırız. Zorlayacağım. Kaçın kaçın. Kaçın. Kaçın lan lan ölme lan. Ah gitti kime kill verdi. Gitti kime kill verdi. Gel moruk buraya.
Sesini çıkarma, sesini çıkarma, sesini çıkarma.
Güzel baitledi ha, helal olsun. Durdu murdu bir durdu. Daha yeni başlıyoruz. Bu maç penta atıyoruz, penta. Şu ejderi de alayım. Moruk şöyle bir böldüm, Instagram reklamımı yapayım. Hala hikayeler falan atıyorum. Durum şartları bu şekilde. Yüzümü görmek isteyenler arada yüzümü atıyorum. Yarın 6'da yine yayındayız arkadaşlar. Bekliyorum.
Ananı avra.
Pamuk. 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 Pamuk.
İndir elini.
Bak bak bak. Instagram bu arkadaşlar. Bunu da yoruma sabitlemişimdir. Takip ederseniz sevinirim. Teşekkürler. Bu da Angelina Jolie olan gençlik fotom. Master ananı. <laughs> Bak. Küfür ettikçe daha fazla gelip ananı beni delletme çocuk. Takım çok iyiyiz. O da oradan gaz veriyor bize, anasını satayım. Ekko seri maçın değil mi lan senin?
1 4 8 69. What up biatch? Come on.
Esra Hanım nerede?
Esra Hanım nerede? Esra Hanım şu an ararım ya. Bir sonraki maça çağırabilirim. Gireriz o. Bak bak bak.
Bak hele bak ibneye bak.
Kaçıyorum.
Flash atacak ya. Ah Q'mu saklasaydım. Çakala bak çakala. Çok uyuz oldum şu an biliyor musun ona? Acayip uyuz oldum şu an yaptığı harekete.
Cennet cennet.
Hadi evine çocuk. Sen kim? Benim ormana girmek kim? Ha? Hala kutlarını almamış. <laughs> Bel, bak. Ağlayacaksan oynamayalım. Zaç. Kendi ormanında takıl. Sana birazdan ölüm getiriyorum. Bir mavimi alıp direkt karşı ormana çökmeye gidiyorum. Allah Allah. Allah Allah. Nerede acaba? Aha. Yeni başladık. Şu an zevkle uğraşıyoruz. Moruk bir saniye. Bu adam nerede? Ben oradayım. Aha. Beyler. Aha atlamasını da kullandı. Şurada zımbırtı var mı? Şuradan atlamak istiyorum. Yok mu? Aha var. Pasifi var.
Pasif.
<laughs>
Sel, sel bak, sel bak.
Buyur.
Sana rahat yok. Aa dur yanlış yerden çıkıyor. Senin kulen yok ki. Aha. Bak şimdi. Minyonlara gözükmek istemiyorum. Buraya atlayacak. Saklanıyor. <laughs> Dalga geçiyorum adamla resmen. Dalga geçiyorum senle. Lan velet. Sese gelir misin benle? Gelmeyen adam değildir. Tamam mı lan? Tamam mı lan? Gelmeyen adam değildir Zek.
Ulan o adam mı?
Kanka bunu çalma benden. Tamam diyor. Gelecek bakayım adam. 10 kere ölmüş. Dakika 15 diyeyim. Oha. Dakika 15'miş lan. Moruk bitirelim mi bu oyunu ya serisinden daha. Aa dur bitirmiyor oğlum. Penta atacağız. Ama bizim takım da kastı bir tık ya. Orası sıkıntı. Şimdi buradan başlasam ben penta atmaya. Şöyle başlasak buradan. Şuradan çıksak.
Ölme. Ananı satayım ya. Yasuo'yla combo attılar. Ah. Aha. Aha. Penta. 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 Çık lan. Çık lan dışarı. Çık lan dışarı. Push. Nerede nerede nerede? Hala 15 saniyem var hala. 15 saniyem var. Zek pezevengi neredesin? Gel gel diyor. Neredesin? <laughs> Ya bana küfür ettirdin ya. Adam yok. Adam piyasada yok. Gitmiş saklanmış. Nereye saklandın lan? Bir penta daha geliyor. Kim bilir nereye girdi biliyor musun? Arayalım mı onu abi? Ha, inanılmaz ya bu çocuk. Oha oha. Ne vurdu lan bu çocuk bana? Zeki bulmamız lazım. Bak bak bak. Evet bizim reddeymiş. Öldür oğlum onu. Öldür ona, kill verme. Can çal. At Q at. Adamsın. Tamam, pasifini de aldı. Şimdi son bir şansımız var. <clears throat> Hazır mıyız? Ya can çalma olsa çok rahat atacağım biliyor musun orada? O pentayı atacağım. Can çalmayı aldım. Şimdi atacağım. Abi çok vuruyor, çok vuruyor ya. İreli'ye vurmadım. Çünkü öteki İreli'ye vursam Q sıfırlanıyor mu ki? Başaracağım abi, rahat olun. Varus doğmadan 10 saniye önce Lulu'yu kesersem. Şu intileri alayım lan bari, kaybetmeyiz oyunu anlatsa kaybederiz falan şimdi.
Altta olay var. Tamam, şimdi tam sırası. Her şey planladığım gibi gitti. Oğlum ulti bitmedi lan hala. Ne ultiymiş lan? Beni kimse tutamaz. T H R 10 Y. Geldi. Bir saniye. <clears throat>
Alo.
Alo. Alo.
Alo.
Alo.
Efendim.
Kız mısınız?
Kız mısınız ne ya?
Bilmiyorum, bir sesin öyle geldi de.
Evet kızım.
Kız mısın?
Evet.
Oğlum niye yazıyorsun konuşurken?
Ne bileyim.
Harbi kız mısın anlamadım moruk.
User disconnected from your channel.
Sen traversli misin sen moruk? Sen nesin sen? Anlamadım ben seni. Sen demin bayan değil miydin?
Vallahi ya tam gay.
<laughs> Yayında bile montaj yapan oyun. Evet kanka, şu an sesim hala diyorsan, videodan çıkmadıysan, çıkmak üzereyken çıkarken like atar mısın? Gerçekten önemli. Şu an canlı yayındayım, Twitch'teyim, haberin olsun. Yoruma sabitlidir o da. Bir beğenin lan. Bir abone olun lan.